Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Sasa hissesini inceliyoruz. Sasa hissesi düşmeye devam ediyor aşağı doğru hareketlilikle beraber. Borsa yazılımının vermiş olduğu dört otuzda satış teyit sinyali vardı. Smart Sell sinyali, satış sinyali, işlem aç sinyalleri tamamen düşüş üzerine gerçekleşmişti. Şu an için Sasa hissesinde de satışlarımız aktif devam ederken üç altmış yedi hedefimiz var. İlk hedefimiz üç doksan dörttü. Yazılımın vermiş olduğu hedefte bu hedef geldi arkadaşlar ve bu hedefin altında işlem gördük. üç altmış yedi hedefine geldik. üç altmış yedi altına düşerse yazılımın vermiş olduğu son hedef üç kırk şeklinde Sasa hissesini takip edeceğiz ve Sasa hissesi düşmeye devam ediyor diyebiliriz. Şu an için en yakın direncimiz üç seksen beş. Bu direncin üzerine çıkabilmesi için yüzde dört civarında bir değer kazanması gerekiyor Sasa hissesinin, aksi takdirde düşüşlerin devamı daha da sertleşebilir. Sasa'da borsa yazılımını kullanan arkadaşlarımız dört otuzda satış teyit. Bir önceki satış dört kırk, dört kırk beş fiyatlanmalarında geldi. Bu satış teyitleri değerlendirerek düşüşten hiç etkilenmedik diyebiliriz borsa yazılımını kullanan arkadaşlarımız. Borsa yazılımıyla analizimizi yapmış olduk. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram üzerinden ulaşım sağlayabilirsiniz. Sasa hissesi düşmeye devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar.